Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, enerji krizi maalesef Avrupa'yı sarmış vaziyette. Doğalgazla ilgili çok büyük bir kriz yaşanıyor. Doğalgaz fiyatları adeta çıldırmış vaziyette. Vatandaş önümüzdeki aylarda ne yapacağını kara kara düşünüyor. Doğalgaz faturaları önümüzdeki ay itibariyle vatandaşın cüzdanını yakmaya devam edecek. Doğalgazla ilgili bu büyük problem devam ederken, artarak devam ederken Avrupa'nın ortasında Fransa'da da şimdi benzin problemi baş gösterdi. Fransa'nın en büyük rafinerisi olan Total Enerji'nin çalışanları greve gitti ve şu anda Fransa'nın pek çok bölgesinde benzin istasyonlarında kuyruklar var. En fazla yine pek çok bölgede 50 euroya kadar vatandaşın benzin almasına izin veriliyor. Bidonla benzin alma yine pek çok bölgede yasaklanmış vaziyette. Vatandaş benzin fiyatları artacak diye benzin istasyonlarının önünde, yollarında uzun kuyruklar oluşturmuş vaziyette. İşte arkadaşlar, bu benzin kuyruklarında akıl almaz olaylar meydana geliyor, kavgalar oluşuyor. Fransa'nın İsviçre sınırındaki Saint-Julien-Genevois kentinde bir sürücü kendisini geçtiğini, sırada beklemediğini iddia ettiği iki çocuğu bulunan, çocukları araçta bulunan 33 yaşındaki bir babayı çocuklarının gözü önünde 6 yerinden bıçakladı. 21 yaşındaki olayın faili olan kişi, tekrar ediyorum, 6 yerinden bu kişiyi iki çocuğunun gözü önünde bıçaklayarak yoğun bakıma soktu. Şimdi arkadaşlar, hangi mantık, hangi zihniyet böylesine bir olayı gerçekleştirebilir? Akıl sağlığında bir problem vardır diye düşünüyorum. Benzin almak için sen bir babayı iki tane çocuğunun gözü önünde bıçaklıyorsun. Ömrünün sonuna kadar o çocuklar bu travmayı atlatamayacaklar. 21 yaşındaki bu fail, bu hani neyse daha ağır konuşmayayım, kişi diyelim, polis tarafından kaçarken yakalanıyor, gözaltına alınıyor, hakim karşısına çıkartılıyor, tutuklanıyor ve cezaevine gönderiliyor.
Bu yaralanan kişi de Cenevre'de yoğun bakımda şu anda tutuluyor. Hayati tehlikeyi daha atlatamadığı belirtiliyor. Şimdi ne çözüldü? Hangi sorun çözüldü çok merak ediyorum. Şimdi bu olaydan bağımsız olarak bakın, Avrupa'da yaşayan pek çok kişinin maalesef geçim kaygısı nedeniyle psikolojisinin bozulduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, faturalar arttı. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar çıldırmış vaziyette. Vatandaşın geçmiş dönemlerde geçim kaygısı diye bir kaygısı Avrupa'da pek çok ülkede yoktu. Ancak şu anda Avrupa'nın pek çok ülkesinde geçim kaygısı yaşayan insanların ve psikolojik sorunlar yaşayan insanların arttığını gözlemliyoruz. Rusya-Ukrayna savaşından önce de biliyorsunuz salgın çok yoğun bir şekilde devam ediyordu. Yine vaka sayıları artıyor ancak insanlar alışmış vaziyette. Şimdi içinde bulunduğumuz günlerde Rusya-Ukrayna savaşının getirmiş olduğu sonuçlardan bir tanesi olan doğalgaz fiyatlarının artmış olması, elektrik fiyatlarının artması da vatandaşın psikolojisini bozmuş vaziyette. Peki bu konuyla ilgili olarak sizler ne düşünüyorsunuz? Yarın öbürsü gün bizlerin neler yaşanacağı konusundaki görüşlerinizi lütfen videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bizimle paylaşınız. Bizi neler bekliyor? Şimdi geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, 2019 yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. Bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri 3-4 bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum.
Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu. 3000 euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 vererek de emekli olan da var. 10.000'de, 15'te, 20'de, 25'te. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali 3000 ödüyor. Veli'nin durumu farklı, 5000 ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan. Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euroya bakın. Sadece 120 euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, SGK'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay Diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda 7-8 bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde 90-100 bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay 7-8 bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık 100 bin lira para yatıyor bankadaki hesabına. Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece 120 euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa %50 indirim var. Yani iki kişi normalde 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyecek. İki kişi 180 euro, tek kişi 120 euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine 120 euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. 180 euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. 120 euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz?
Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.